Mutfağımdan herkese selamlar. Kanalıma, mutfağıma yeniden hoş geldiniz. Bugün sizlere evde çok pratik bir şekilde hazırlayabileceğiniz mangal lezzetinde dışarıdaki yediklerinizden çok daha lezzetli ve güzel harika bir tavuk şiş tarifi hazırladım. O kadar lezzetli oluyor ki bir kez yaptıktan sonra sürekli yapılacaklar listesine alacaksınız mutlaka. Bir porsiyon fiyatına koskoca bir tepsi tavuk şiş hazırlıyoruz. Buyurun hemen tarife geçelim. Önce tavuklarımızı hazırlamakla işe başlıyoruz. Bunun için ben bir kilogram ızgara tava kullandım. Tavuk göğsüyle değil de mutlaka ızgara tavayla yapmanızı tavsiye ederim ya da e, bageti sıyıraraktan kullanabilirsiniz. Tavuk butu sıyıraraktan kullanabilirsiniz. Ama kalça eti olmasına özen gösterin. Tavuklarımızı çok fazla küçültmeden kuşbaşı boyutundan bir tık daha büyük olacak şekilde doğruyoruz. Izgara tava bonfileye göre, yani göğüs etine göre daha yumuşak, daha yağlı, çok güzel bir et oluyor. Aynı lezzeti bonfilede yakalayamazsınız maalesef. Hepsini güzelce doğradım. Derince bir kabın içerisine aldım. Bir tatlı kaşığı içerisine tuz ilavesi yaptım. Bir tepeleme tatlı kaşığı içerisine kırmızı toz biber, bir tatlı kaşığı kekik ilavesi yaptım. iki diş sarımsak rendeliyoruz. Bir tatlı kaşığı kadar da biber salçası ilave ettim. iki yüz milim bardak ölçüsüyle yarım su bardağı yoğurda, yarım su bardağı sıvı yağına ve yarım su bardağı da süte ihtiyacımız var. Bu sos sayesinde lokum gibi tavuklar hazırlıyoruz. O kadar lezzetli ve güzel oluyor ki mutlaka deneyin. Denedikten sonra da yorumlarınızı bana yazın. Misafir için hazırlayabileceğiniz, ev ahalisine ziyafet çekebileceğiniz harika bir ana yemek oluyor. Güzelce elimle sosu karıştırdım. Şu an sıvı. Birkaç saat bekledikten sonra, yaklaşık bir dört beş saat kadar bekleyin. Bekledikten sonra suyunu, sütünü tamamen çekmiş oluyor. Yoğurdunu, baharatını çekmiş, daha da lezzetlenmiş oluyor. Yemek yapmaya yakın şişleri kaynar suyun içerisine bırakıyorum. Hem yanmasın hem de tavuğun sosunu çekmesin diye. Gördüğünüz gibi yoğurdunu, sütünü, yağını, her şeyini tavuklar içerisine çekti. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Birbirinden güzel ana yemek tariflerim var. Mutlaka göz gezdirmenizi tavsiye ederim. Kaynar suyla ıslatmış olduğumuz şişlere kenarın köşesini toplayaraktan tavukları diziyoruz. bir kilo tavuktan ben büyük büyük çöpler hazırladım. Şişler hazırladım. Dolu dolu hazırladım. Yani on tane çıkarttım çöp şiş. Büyük fırın tepsisine tavuklarımızı diziyoruz. Tabanında bu şekilde biraz yağ kalmış oluyor. Fırça yardımıyla o yağı da üzerine gezdiriyorum. Kalan minik parçaları da bir tane şişin üzerine bırakıyorum.
Biber, domates bunlar çok yakışıyor. Özellikle mutlaka dilimlenmiş domates ters şekilde bu şekilde koymanızı tavsiye ederim. Dürümün arasına çok yakışıyor. Önceden ısıtılmış iki yüz yirmi iki yüz otuz derecelik fırında tavuklarımızı pişiriyoruz. O esnada ben de soğan salatası hazırladım. Bolca maydanozlu. Ben lavaşla hazırlayacağım. Dilerseniz yanına pilav yapabilirsiniz. Bereketlendirebilirsiniz ama biz lavaşa sararaktan tüketecek. Öncesinde lavaşlarımı da bu şekilde porsiyonlayaraktan hazırlıyorum. Tepsimizi fırında toplamda kırk dakika tutuyoruz. Yarım saat sonrasında alıyorum. Bu şekilde ters çeviriyorum. on dakikada bu yüzünün kızarmasını sağlıyorum. kırk dakikada lokum gibi pişmiş oluyor. Sulu sulu kalıyor tavuk, tavuklar. Ve şişlerimiz hazır. Görüntüsünden de lezzeti belli zaten. Mutlaka yapmanızı tavsiye ederim. Bu şekilde sizlere dokusunu, kıvamını göstermek istedim. Gördüğünüz gibi yağlı yağlı duruyorlar. Tavuk buttan hazırladığımız için kuruma yapmıyor kesinlikle. Yüksek derecede pişirdiğimiz için de içerisi sulu sulu kalmış oluyor. İsterseniz bu şekilde ortaya bırakabilirsiniz ya da porsiyonlayabilirsiniz. Ben lavaşları hazırlıyorum. Çocuklar için hazırladığım bir lavaşı sizlere de aktardım. Sizlere de fikir olsun. Ama dediğim gibi bereketlendirmek isterseniz yanına pilav da hazırlayabilirsiniz. Dışarıda satılan dürümlerde de zaten iki şiş olur. Yanında birazcık da pilav olur. Ve lezzetli tabağımız hazır. Mangaldan hiçbir fark yok. Sadece is kokusu yok. Şişlerde mutlaka yapmanızı tavsiye ediyorum. Şişlerden sıyırıyorum bu şekilde. Yanına köz biber koyuyorum. Hem kırmızı biber hem sivri biber koyuyorum. Közlemiş olduğum domatesleri de iki üç parçaya ayırıyorum. Domatesi bolca yanına koymanızı tavsiye ederim. Fakat yatay değil de bu şekilde kabuk kısmı alta gelecek şekilde yapın ki tepsinizde sulanma yapmasın. Yapıp denerseniz yorumlarınızı bekliyorum. Mutlaka yorum yapmayı ihmal etmeyin. Yapacak olanlara afiyet bal şeker olsun. Hoşça kalın.